Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber son üç yıl çıkmış hız problemleri sorularını çözeceğiz arkadaşlar. Şimdi geçen sene çıkan soruyla başlayalım. A, B, C ilçeleri ile bu ilçeler arasındaki karayolları aşağıdaki şekildeki gösterilmiş arkadaşlar. Şimdi burada şöyle düşünüyoruz. Bakın burada bir D var. E, D'den buraya tabelayı koymuş. C'ye gidersek, yani buraya gidersek kırk kilometreymiş. O zaman biz şuraya A, şuraya B diyelim. O zaman yani A artı B'nin kırk olduğunu söylüyor arkadaşlar. Sonra diğer, buraya isimlendirelim. C diyelim, buraya D diyelim, buraya da E diyelim. Sonra bu D'den B'ye giderse, D'den B'ye gitmesi için, bakın D'den B'ye gitmesi için şimdi şuraya gelecek B var. Sonra C var. Sonra D var. İşte burası da doksan dört kilometreymiş. Sonra şuraya geçtik arkadaşlar. Buradaki tabelamızda buradan bizim nereye gitmesi lazım? C'ye gitmesi lazım. O zaman C'ye gitmesi için buradan A artı C olması lazım. A artı C, A artı C eşittir altmış altı. Sonra A'ya gitmesi için buradan B, C, E var. B, C ve E var. O da yüz altı diye verilmiş. Şimdi yukarıdan bakın şöyle çıkaralım arkadaşlar. O zaman buradan C eksi B'nin yirmi altı olduğunu buluruz. Buradan da çıkaralım arkadaşlar. Buradan da D eksi E'nin eksi on iki olduğunu buluruz. Şimdi sorumuza geçtik. Neyi soruyor? Buna göre C ilçesinin B ilçesine olan karayolu uzaklığının. Şimdi C'nin nereye? B ilçesine. Yani A, C, D. A artı C artı D'nin A ilçesine olan karayolu uzaklığı arasındaki fark demiş. O zaman C'nin A'ya olan uzaklığı da A artı B artı E olur. Çıkarırsak A'lar gider arkadaşlar. Eksiyi dağıttığımızda eksi B gelir. Zaten C eksi B var. Sonra eksiyi dağıttığımızda eksi E gelir. E şimdi C eksi B'yi bulduk zaten biz. yirmi altı. D eksi E'yi de bulduk arkadaşlar. Eksi on iki. O zaman cevabımız yirmi altı eksi on iki eşittir on dört olarak bulunmuş olur. Evet arkadaşlar, zor bir soru değil. Sadece yazacağız. Bildiğimiz denklem işlemleri yapmış oluyoruz. Geçiyoruz iki bin on dokuz sorusuna. A şehrinde yaşayan Kerem B şehrindeki Aslı'yı ziyaret etmek istemektedir diyor. Haritadan bu iki şehir arasındaki yolu belirleyen Kerem planladığı bir saatte yola çıkıp aracıyla yüz kilometre hızla giderse saat dokuzdaymış. Şimdi gideceği yol, yani yüzle giderse T saatte gitsin bu yol. Şimdi aynı yolu bir de şöyle vermiş. altmışla giderse on birde. Yani arada kaç saat var? dokuzdan on bire kadar iki saat var. O zaman iki saat geç gitmesi lazımmış aynı yol. O zaman altmış çarpı T artı iki demem gerekiyor arkadaşlar. Buradan sıfırları götürelim. on T, altı T, dört T kalır. on iki T eşittir üç. Demek ki normalde yüzle gittiğinde bu yolu üç saatte alabiliyormuş. O zaman bizim yolumuz aslında kaç kilometreymiş? üç yüz kilometreymiş. Şimdi üç saatte bu yolu aldığında saat dokuzda vardığına göre o zaman sabah başlangıcı ne olmalı arkadaşlar? dokuzdan üç saat önce olmalı. Yani sabah altı olmalı. Demek ki sabah altıda yola çıkıyor. Peki onda varması için diyor. onda varması için. O zaman bu yolu kaç saatte alması lazım? dört saatte alması lazım. E, yolumuzu biz bulduk. Yolumuz üç yüz kilometre. üç yüz kilometrelik yolu dört saatte alabilmesi için hızının saatte yetmiş beş olması gerekiyor. Evet arkadaşlar, geçiyoruz bir diğer sorumuza. Şimdi iki bölümden oluşan bir parkurda sabit hızlarla hareket eden üç araçla ilgili aşağıdaki bilgiler verilmiştir. Bakın arkadaşlar, iki tane parkur var. Şu birinci parkurumuz, şu da ikinci parkurumuz olsun. Şimdi birinci bölümü saatte yüz yirmi kilometre hızla sekiz dakikada. Şimdi hızımız kilometre ise bizim süremizin dakika değil saat olması lazım. Buna dikkat etmemiz gerekiyor arkadaşlar. yüz yirmi kilometre hızla. Şimdi yolu biz nasıl buluyorduk? Yol hız çarpı zamandı. E şimdi bizim hızımız yüz yirmi, zamanımız sekiz dakika. sekiz dakikayı altmışa bölersem saat olur. O zaman burası kaç yapar? on altı kilometre yapar. O zaman birinci parkurumuz on altı kilometreymiş arkadaşlar. Sonra ikinci araç tüm parkuru yine aynı şekilde yol eşittir hız çarpı zaman, hız çarpı zaman. Hızımız doksan beş, süremiz on iki dakika. Yine on iki dakikayı altmışa bölersem saat olur. Burayı da ne bulurum? on dokuz bulurum. E bu arkadaş tüm parkur, yani buranın tamamı on dokuz ise arkadaşlar, o zaman ikinci parkurda üç kilometre olarak bulunmuş olur. Şimdi bize üçüncü araç ikinci bölümü iki dakikada tamamlamıştır. Şimdi ikinci bölümümüz, bakın ikinci bölümümüz yolumuz üç kilometre. Süremiz iki dakika. Bunu altmışa bölersek ne olur? Saat olur. E şimdi yapmamız gereken ne? Bizim hızı bulmak. Hızımız ne? Yol bölü zaman. E yolumuz üç. Zamanımız da iki bölü altmış. üçü iki bölü altmışa bölersek doksan olarak cevabımızı bulmuş oluyoruz sevgili arkadaşlar.
Geçiyoruz. Hızları saatte yirmi ve yirmi dört kilometre olan iki bisikletli dairesel bir parkur üzerinde aynı noktadan aynı anda aynı yöne harekete başlamışlar. Şimdi arkadaşlar şöyle bir parkurumuz var bizim. Bu parkurumuzun bir tur uzunluğu ne olsun? X olsun. Şimdi bu araçlar aynı anda birisi yirmi, birisi yirmi dört ile gidiyormuş. Sonra diyor ki yavaş olan bisiklet iki tur attığında, yani x x yavaş olan iki x gittiğinde süre ne olur arkadaşlar? Gittiği süre yol bölü hız, yani iki x bölü yirmidir. Bu soruda süreler aynıdır arkadaşlar. Yani diyor ki yavaş olan iki turu tamamladığında hızlı olan üçüncü turu tamamlamasına altmış kilometre kalıyormuş. O zaman süreler aynıysa, süreler aynıysa o zaman yol bölü hızların aynı olması gerekir. O zaman biz hızlı olana geçelim. Hızlı olanın üçüncü turu tamamlamasına, üçüncü tur üç x tamamlamasına altı kilometre kalıyorsa o zaman bu da üç x eksi altmış kilometre gitmiş olur. Bunun hızı da yirmi dörttür. İkisi de aynı yol süreyi verdiği için ikisini eşitleriz sevgili arkadaşlar. Buradan sadeleştirmeleri de yaparsak mesela dörde bölersem beş, dörde bölersem altı. Buradan on iki x eşittir on beş x eksi otuz, üç x otuz. Buradan da x'imiz yani